Resul-i Ekrem rivayete gelmiş ki Sehl bin Sa'd Sa'idi radıyallahu anh'tan rivayet ediyor, sahabiden Hazreti Sehl diyor ki Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Rüyamda siyah koyunları otlattığımı gördüm. Sonra baktım peşinden sarılar da geldi. Evvilha ya Ebu Bekir diyor bakın. Efendimizle Hazreti Ebubekir'in arasındaki yakınlığa bakın. Tevil et bakalım ya Ebu Bekir. Nedir bu rüyanın tevili? Ve Hazreti Ebubekir'in Efendimizin harika terbiyesinden nasıl geçtiğine bakın. İyi dinleyin. Evvilha ya Ebu Bekir. Tabi peygamber emredince Hazreti Ebubekir de el emru fevkal edeb kabilinden, emir edebin önündedir. Diyor ki ya Resulallah, kara koyunlar Araplardır. Diğerleri ise Acem'dir. Araplar senin dinine tabi olduğu gibi Acem de senin dinine tabi olacak. Hepsini sürüyor diyor ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın işte rüya alemini de yani işi bilen zatlara sormak gerekiyor. Rüya alemi genel olarak hep işari manalara. Bak bu peygamber rüyası. Hak kesin yani. Direkt Allah katından bir ifade bu. Gelecekte olacağı beyan ediyor. Fakat ümmetini ne olarak gösterdi? Koyun olarak. Efendimiz'i onları süren çoban olarak. İşte genel olarak rüya aleminde hep işari beyanlar vardır. Ama hakikati verir sadık rüyalar. İşin ehline gidip sorup ve o rüya sunulan ikramın gereğini de yapmak gerekir tabii. İnsanımız bu noktada gaflet perdesine çok takılıyor. İşi yani Allah Subhanahu ve Teala her şeyi gösteriyor, ne yapması gerektiğini gösteriyor ama hala acabalarda, evhamların içerisinde yığılıp yoğrulup gidiyor. Netice Hz. Ebubekir Sıddık böyle tefsir etti. Resul-i Ekrem ne dediler? Maşallah öyle söyledi. Kezalike evvelehel melek. Cebrail de aynı böyle tefsir etti bu rüyayı diye söyledi. Hz. Ebubekir'in tefsir ettiği gibi tefsir etti yani. Sarı dedik, yanlış söyledik yalnız. Afra diye söylenen kırmızı. Beyazın üzerine kırmızı. Yine beyazla karıştırdığı zaman sarıya mail oluyor ama kırmızılık olan koyunlar. Siyah koyunları güttüğünü gördü. Bir de kırmızılık olan koyunları güttüğünü gördü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Beyazın üzerinde kırmızı olan. Burada tabii işte hani Efendimiz'i görüp direkt tabi olan bu sahabiler, Araplar da onlar tabii ki. Diğerleri henüz onlara yetişmedi. Ayet-i kerimede ifade buyuruyor. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki Arap milletinin tabii ki Efendimiz'e ilk tabiiyetinden dolayı, içlerinden gönderilmesinden dolayı Arapları sevmek, onların bu noktadaki üstünlüğünü kabul etmek dinin bir gereğidir. Neticede Allah onlardan seçti Peygamberimizi ve ilk onlarla hemhal eyledi, dostlarını ondan eyledi yani. Ve Efendimizin onların içerisinden gönderilmiş olması da bir delil ve hüccettir ki onların direkt bunu kabul etmelerinin mecburi olduğunu, ki Hanefi mezhebinde de öyle yani Arapların Mesela normalde İslam tebliğ edildiği zaman diğer milletin direkt kabul etme şartı yok İslam'da. Kendi dilekleriyle, istekleriyle kabul ettikleri zaman Müslüman olup Müslümanın hükümlerini uyguluyoruz biz onlara. Ama Araplarda öyle bir şey yok. Arapların kitap kendi dillerinde indiği için, peygamber kendi aralarından çıktığı için tebliğ geldikten sonra onların iman etme mecburiyeti var. Ayet-i kerimede وَمَنْ يَكْبُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ diye burada da buyuruyor yani. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Hikmet sahibidir, izzet sahibidir Allah Subhanahu ve Teala. ذَٰلِكَ فَضْلُ اللّٰهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ. Bu da Allah'ın fazlıdır. Kendi peygamberini istediği yerden seçer, istediği güzel elbiseyi, manevi elbiseyi ona giydirir. Kimse de Allah'ın ikram ettiğine neden ona ikram etti diyemez. Fazl, üstünlük Allah'ındır, istediğine verir. Vallahu zul fadlil azim. Yüce fazıl sahibidir Rabbimiz. İkram sahibidir. Verir. Nedir buradaki murat? Keşful Esrar'da denmiş ki Vallahu zul fadlil azim ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'e çok çok ikramlarda bulunduk. Bir de ve zul fadlil azim alel halk. Efendimiz'e çok fazıl sahibidir, ikram etti. Mahlukata da ikram etti. Hazreti Muhammed Mustafa'yı onlara peygamber olarak gönderdi. Ve onlara biat etmeyi de tevfik verdi. Bizim gibi aciz kulları peygamberin ümmeti eyledi yani. Zülfazıl Azim'den murat budur diye tefsir edilmiş orada. İsmail Hakkı Bursavi de diyor ki Zülfazıl Azim ala ehlil isti'dad min ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de isti'dad ehline, peygamber ümmetinden isti'dad ehline büyük fazıl sahibidir Rabbimiz. Neden? Bi irsali varaseti Muhammedin fi kulli asrin ileyhim. Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem yetişememişler için her asırda peygamberin varisi olan zatı da gönderdi Allahu Teala ki peygamberi nurdan mahrum kalmayalım diye varisi nebi olan o zata yönelelim, biz de Efendimizin nuruna erişelim diye istidat sahibi, yani aşkıyla yanan kullara bu yolu da açtı Allah, kapatmadı. Onun için büyük ikram sahibidir Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Eğer o gibi zevat, peygamber varisleri olmasa, onun nuru dünyada kalplerde, bir takım ulu kalplerde olmasa da o kalplerle insanlar aydınlanmasa, onların irşadı olmasa insanlar kör kalacaklar. Nereye gideceğini bilmeyecekler. Şeyhimizin öğretileri, yön gösterişleri, sohbetleri olmasa ne yapacağımızı şaşırır kalırız yani. Nereye gideceğimizi, neye nasıl bakacağımızı bilemeyiz yani. Bu tabi Zülfadl Azim diyor. En büyük fazıl diye buna ifade edilir. Neden? Çünkü bununla insan Allah'a varır. Celle Celaluhu. Azim olan Allah'a vardıran yol azimdir. Peygamber varislerinin elini tutup da Resul-i Ekrem'in nuruna varır insan, o nur ile Allah'a gider.
Allah'a varış yolu o da azimdir, bir fazıldır yani. Allah'a erdiren yol azim olduğu için Allah ona erdiren yol da azimdir yani. Rabbimiz Subhanahu ve Teala'ya tabi binlerce hamdü sena olsun ki biz Efendimizin ümmeti ve Efendimizin nurunu yansıtan onun varislerinin de yolunu tutanlardan olduk. Allah'a şükür. O manevi nurdan mahrum kalmaktan mahfuz eylesin bizleri Rabbimiz. Mahfuz, muhafaza eylesin. O nura aykırı olan her şeyden, her şeyden mahfuz eylesin bizleri. Efendimizin hakiki aşıkların yolu ki onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi her dem kalplerinde hissetmek, her dem onu görmek isterler. Ve her nerede gördüyse tabi fazilet ve ikramdır. Ama sadece rüyalarda görmeyi bile gafletten sayıyorlar. O zevat yani. İmam Busayri Hazretleri'nin buyurduğu gibi وَكَيْفَ يُدْرِكُ فِي الدُّنْيَا حَقِيقَتَهُ قَوْمٌ تَسَلَّوْا عَنْهُ بِالْحُلُمِ. Peygamberin hakikatine nasıl varabilir ki dünyada o tip insanlar ki onu sadece rüyada görmekle teselli oluyorlar, yetiniyorlar yani. Nasıl onun hakikatine erişebilsinler? Sanki bugünkü ümmeti Muhammed'i anlatıyor yani İmam Busayri Hazretleri. Bugünkü ümmeti Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem normal bir insan, rüyada gördüğün zaman çok güzel. O kadar yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir fazilet güneşidir. Nasıl ki diyor yine İmam Busayri Hazretleri, uzaktaki de yakındaki de görür. Güneşi nasıl insan uzaktaki de yakındaki de görür? Yakında gelenin gözleri kamaşır. Yakına gidenin gözleri kamaşır. Daha iyi hissettiği için. Velhasıl Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin nurunu her an hissedip onun sünnetinde sağlam bir şekilde yürürsek, onun varislerinin elini tutarsak, biz de Efendimizin hakikatinden biraz biraz haberdar oluruz inşallah. Onu rüyada değil ayanda da görürüz. Allah nasip eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.